Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Nether portal malzemelerini toplamıştık ve Nether'a gitmek için güzel bir yer yapacaktık. Nether portal malzemelerini toplamıştık, tarlayı yapmıştık ve depolamadaki düzenleri yerleştirmiştik. Ağaç topladığım videoları izletmiştim size. Güzel bir depolama yapmıştık. Çok güzel oldu. Şimdi Nether portala gitmek için hemen çakmağımızı yapalım. Çok iyi. Zaten malzemeler önceden toplanmış. Bir tane yapsak yeterli. Atalım demirleri, çakmak taşlarını. Çok iyi. Obsidyenleri de taş yerine koydum. Kesinlikle zaten taş. Aynen taş gibi bir şey zaten. Makası da alalım. Aynen öyle. Şimdi portalı nereye koysam bilemedim. Nereye kurayım? Bence bu şeyin sandık odasının yanına kurabilirim. Kesinlikle sandık odasının yanına çok güzel olur bence. Tam şeye kuracağım. Dur bak. Nasıl yapsak? Tam şuraya. Şu karşıya, buraya kurayım bence. Kesinlikle çok güzel olur. Hatta merdiven falan da kullanabilirim yaparken. Şöyle yapalım bak. Şimdi şurayı şöyle kır. Şöyle kır. Bir geriye yapacağım zaten. Şöyle. Aynen. Şunları kır. Şunları kır. Bence burası gayet güzel. Şimdi bir şey yanlış yaptık gibi geliyor. Yok yok, doğru doğru. Hiçbir şey yanlış değil. Şuralar da kırılıyor. Burayı da kır. Şurayı da kır. Ve şuraya da kır. Aynen öyle. Sonra şuralara şöyle yap. Buralar böyle. Aynen öyle. Çok iyi. Nether portalımızı da buraya yaptık. Arkasını falan cobblestone'la, ay, kırık taşla yapalım hemen. Şuradan kırık taş sandığımızdan alalım. Yeterli bu kadar. Biraz daha ver. Neyse varmış zaten. Şuradan al. Ben şuraları şöyle toparlayalım. Demir kazma yetmeyecek. Kırılabilir. Her an kırılabilir. Oh, yetti. Güzel. Sonra küreği al. Şuraları kır. Aynen öyle. Sonra şuraya gel. Oraları kırık taşla kapatalım. Çok güzel oldu Nether portalı girişimiz. Kesinlikle bayağı güzel oldu. Buradan gidebiliriz. Çok güzel. Buradan portala gidebiliriz. Şimdi gideceğiz zaten. Bayağı iyi. Portal girişimiz de hazır. Şimdi yanıma bir şey yapacağım. Dur şuraya geç. Şöyle biraz taş al. Aynen taş lazım olur. Toprakları bırakalım.
Toprakları bırakalım. Kesinlikle. Su bir işimize yaramaz zaten. Suyu bırak. Yemek olsun, o olsun, o olsun. Güzel. Çakmak kesinlikle zaten portal bir şekilde kırılırsa falan diye. Aslında hazırız. Aynen hazırız. Gidelim bakalım Nether'a. Zaten yapacak çok da bir şey yok Nether'da. Gidip hemen geleceğiz zaten. Yapacak çok da bir şeyimiz yok. Gidelim bakalım. Nether. Hemen gidiyoruz. Ve geldik. İnşallah. Aha, magma bloğunun yanında geldik. Oo, çok güzel. Aha, şu yeni gelen şeyler de var. Çok iyi be abi. Çok iyi, çok iyi. Kapalı bir yerde doğmamız çok iyi. Burada gaz sıkıntısı yaşamayız kesinlikle. Şeyler var. Onları unutmuştum. Piglinler. Onlar altın zırh giymedikçe saldırıyorlardı. Vallahi unutmuşuz. Gaz da hemen dibimizde çıktı. Geri çevirdim. Kılıçla öldürürüm lan seni, gel. Heh, al böyle. Lan sana vurmadım şu an, piglinler istemiyor. Vallahi bu piglinler gelecek yani. Altın set giymedikçe bunlar geliyordu galiba. Şurayı kapat. Hemen buradan gidelim abi. Biz altın daha bulmadık. Ya altın set değil de sadece altın ayakkabı giysek yeterli. Kesinlikle abi, altın ayakkabı giysek yeterli. Barut çıktı biraz şansımıza, at buraya diyoruz. Magma bloğunu da şuraya at. Aa şey bak. Boş sandığımız vardı. Buraya da Nether'dan gelenleri de buraya atarız. Ve End'den gelenleri de oraya atarız. Kesinlikle çok güzel oldu. Yemeğimizi yiyelim. Aynen öyle. Bize dediğim gibi altın lazım. Hiç altın bulamadık. Yok değil mi? Hiç altınımız yok. Vallahi hiç altınımız yok. Makas alayım, koyunları kırpalım bari. Aynen. Koyunları kırpalım. Şöyle. Şöyle. Seni de nasıl kırpacağız? 40 yazmıyor. Heh. Güzel. Çok iyi abi. Hepsini kırptık. Çıkabiliriz artık. Bayağı çıkalım. Yünleri aşağı koyalım. Kesinlikle yünler şuradaydı. Kahverengi yünleri de buraya at. Dediğim gibi biz altın bulmamız gerekiyor. Makas alayım. Deli gibi altın bulmamız gerekiyor hem de. Aynen, deli gibi altın bulmamız gerekiyor. Ben bir madene gideyim. Bakalım hemen şurada.
Işık da ışık meşale almadık ya. Kömürümüz bakalım var mıymış? E işte bu kadar var. Odun da alayım biraz. Şundan ver iki tane. Bir de tüm çubukları ver. Aynen. Şöyle çubuk yap. Hepsini yap gitsin yapabildiği kadar. Zaten 28 tane yaptım. Tamam, fena değil. Şu çubuğu geri atalım. Hı. Gideyim şimdi madene hemen. Oradan altın bulursam videoya devam ederim zaten. Hızlandırırım ben.
It's the dream.
Evet arkadaşlar. Altın buldum. İnşallah yeteri kadar çıkar diyecektim. 4, ay 3 tane mi? Yapma lan, 4 tane olsaydı bari be. Ya abi. Bot yapsak yetiyor şu anlık. Aha. Vallahi 4 tane güzel güzel. Yeterli vallahi bu. O çakıllardan bildiğin giriş kapandı ya. Öküz gibi çakıl döküldü. Gerçi Nether'da da altın bulabiliyorduk galiba. Aynen aynen. Oradaki altınları da pişirdiğimizde yine şey altın oluyordu ama ben... Uf, gece olmuş, gece olmuş. Buralara da ışık koy abi. Vallahi ışık koy şuralara da. Evet, hemen zombi geliyor arkamdan. Galiba sesleri duyabiliyorum. Hemen yat. Oh. Yat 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 yat. Bot şey altınları pişirelim. Yemek alayım. Altınlar pişsin. Tamamdır. Altınları o hemen pişmiş. Güzel. Hemen bir tane bot yapalım. Hı. Bu botu giyelim ayağımıza. Şimdi sadece bir yerimizin altının olması yeterli Nether'da. Ay Nether zaten şey dedi, evin içinden gidiliyordu. Unuttum var ya. Neyse hemen şuradan gidelim. Portaldan Nether'ımıza. Oradan biraz şey mavi ağaçlar falan vardı. Oradan biraz blok toplamak istiyorum. İşimize gelir. Çok iyi olur. Zaten güzel bir yere denk geldik. Ha, şu altınlardan da toplayalım. Bunlarla evin oraya güzel bir şeyler yapmayız işte, altın.
Kesinlikle. Bu ay altımı kazdım yanlışlıkla. Bunları evde pişiririz. Ay pişirmeye gerek yok hatta lan. Bunları direkt birleştiriyorsun. Çok iyi. Hiç pişirmeden uğraşmıyorsun. Çok iyi bir mantık. Aynen. Bayağı bir toplayayım ben bunlardan. Şöyle eğilince magma blokları hasar vermiyor tabii ki. Hop. Bunlardan da korkuyorum. Yanlışlıkla vuracağım. Sonra gidecek vallahi. Bunların kırılma sesi değişmiş. Kesinlikle. Sonra başka ne vardı? Bak lavın üstünde eğer alıp onlarla lavın üstünde bile yüzebiliriz. Güzel, bayağı bir altın topladık. Kuars da toplayabiliriz. Kuars ama hiç istemiyorum şu an. Kesinlikle. Abi bu nereye denk gelmiş böyle. Şu şey çok sıkıntı. Vallahi bunlar sıkıntı oluyor. Lav var. Bu ağaçtan almak istiyorum. Ha, ruh ruh. Ruh kumu kesinlikle. Bunlardan biraz alayım. Yanımıza kale çıkmadı ama. Olsun. Şu ağacı alayım ben hemen. Kesinlikle bu ağacı alayım. Evin oraya koyabiliriz ama. Aynen koyabiliriz. Sonra şunlar böyle elle kırınca geliyor mu? Hiç bilmiyorum. Vallahi bu en hızlı şeyle kırılıyordu. Geliyor galiba. Aynen geliyor. Bunlar en hızlı çapayla kırılıyordu. Bizde de daha çapa yok. Bak şu lavda yüzen yaratıklarla gideceğiz abi. Bayağı hızlı yüzeceğiz. Daha çok gelişeceğiz Nether'da da. Şimdi. Al şunlar işte çok gıcık var. Şimdi yanlışlıkla şeylere vurmayayım. Aynen, tamam. Biraz da şey toplayalım. Quartz. Hı. Gayet yeterli. Aslında şey de toplasak güzel olurdu. Glowstone ama hiç göremedim. Aa, varmış şurada. Tamam, hemen oradan toplayalım. Piglinler bize saldırmıyor altın kıyafet giydiğimiz için. Yoksa bunlar bize dehşet saldırıyordu var ya. Ölürdük. Lan bu gaz... Oğlum az bir şey portalın oradan yok olayım hemen spawn oluyorlar ya. Aşırı sinir bozucu. Kendi şeyiyle öldürdüm onu, neyse. Şu altınlardan ben toplayayım abi. Piglinlerle alışveriş yapacağız. Lazım olacak. Aynen öyle. Hatta şimdi bile yapabilirim. Bu videoda yapalım değil mi? Yapalım yapalım. Vallahi yapalım. Şunları çevir tahtaya. Crafting table yap. O bir stek şeyi toplamışız. Şey neydi onun adı? Altın. Şunları altına çevir.
Aynen 9 tane. Bunlarla ben şimdi nasıl yapıyorduk? Şöyle en iyisi şöyle yapayım biraz. Tek tek atmak istiyorum. Hepsini birlikte atmak istemiyorum. O yüzden gel bakayım, bir tane piglin var şurada. Sana ben dur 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 vallahi dur. Şöyle altın atayım. Hı, bir şey ne vereceksin bakayım. Güzel bir şey ver bari be. Ne veriyor? Bakıyor öyle. Oo, gerçek altın mı? Ne attı? Oh, ne oluyor lan? Kuars verdi. Fena değil, fena değil. Biraz daha fazla atarsam peki ne oluyor? Nerede abi? Gel ben sana bir de 4 tane altın atayım gel. Gel al onları. Al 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 al. Tek tek alıyor galiba yine de her türlü. Yani at bakayım bir şeyler. O inci attı. Çok iyi. O 6 tane inci. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Ruh kumu attı. Ya işte bu biraz her yerde buluyoruz zaten. Bu pek de şey değil ama. Sen ağlayan obsidyen istiyordum ya var ya. Ne bu? O ne abi? Ateşe dayanıklılık güzel. Fena değil. Zaten altın başka bir işe yaramıyor. Bir de alev topu verdi. Sen ben gel sana ben biraz daha altın vereceğim. Hatta elimdeki tüm altını atacağım. Gel al bakalım. Lan görsene şu altınları. İlla yanına gelip atacağım değil mi? Al. Al. Vallahi al şunları lan. Heh. Güzel bir şey at bari gaz gelmeden. Ne atacaksın abi? Obsidyen güzel. Fena değil. Fena değil. Fena değil. Ne atıyorsun başka? At at. Yine ruh kumu attı. Ruh kumu hiç lazım değil ya. Atma abi şunlardan. Kafayı yiyorum. Güzel bir şey at. İp attı. Son altını alıyor abi. İnci atsa yine var ya. İnci güzel aslında ya. İnci çok iyi. Enderman'ı öldürmek zor. Obsidyen vardı yine. Ben buraya gelip bir dahaki videoda hatta buraya gelip full şu altınlardan toplarken hızlandırırım. Kuars falan da toplarım. Bir dahaki, belki de yapmam bilmiyorum ama belki de yaparız. Neyse eve dönme vakti geldi. Portal çok iyi bir yerden çıktı be. Çok iyi be. Evimize geldik. On sen gelmiş. <gasps> Bu gelmiş eve lan. Lan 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 lan. Oha öleceğim öleceğim öleceğim. Vallahi öleceğim. Lan, o eve portaldan bu gelmiş. Anasını neyse. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyeceğim şimdi hemen arkadaşlar. İnci falan çıkardı ya. Abi aşırı iyiymiş. Ben var ya oradan altın toplayıcı toplayıcı oraya koyarım. Neyse. Nether'dan gelen şeyleri şuraya atıyorduk. Nether taşı, magma bloğu, ruh kumu. Sonra şu, şu, alev topu, şunun tahtası.
Kesinlikle. Ve kuars bir de. Kuars geldi. Ateşe dayanıklılık iksiri verdi. Of. İyi bir şey. İplerimiz için sandığımız vardı zaten. Oraya atalım. Taş lazım olmadı abi. Taşlarımızı buraya atalım. Obsidyenlerimizi yine buraya atalım. Bir tane daha crafting table'ımız oldu. Bence crafting table'lar dursun. Şey için kullanırız. Nedir? Bir yere falan gidersek böyle buradan oraya yanımıza götürmeyi alırız. 3 tane oldu zaten. Her yaptığımı geri kırdığım için. Şuraya da cobblestone koy. Başka bir şey kalmadı. Bot şimdi altın durmasın. Çıkarayım ben onu. Çünkü bunu orada onların yanına kullanırım. Piglinlerin. Değerlerini oraya. Yok yok, alet edevat. Aynen, alet edevat sandığını atalım. Makası da at. Bunun bazı şeyler hiç lazım olmuyor. Elmas kazmayı da at. Bunlar önemli. Aynen. İnciyi de o doğaya atalım. Ya da yok, mob şey canavarlardan şeylerden düşen yere atalım. Enderman'den düşüyor ya, o yüzden. Botumuzu giyelim. Aynen öyle. Şimdi yukarı çıkalım. Başka elimizde bir şey kalmadı değil mi? Aynen kalmadı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.